Merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber Tom oynayacağız. Size Tom'u seviyorsanız like atın. Yani bu video sizin like atın. Abone olmanızı butonuna sizlerle beraber oynayalım. Hadi bakalım. Oynayalım.
Az daha gidiyordum buraya.
Arkadaşlar. Şimdi Tom uyuyor. Kalkmış.
Arkadaşlar öyle bir şey gördünüz mü?
Tuvalete gidecekmiş Tom.
Şurayı kırarsam.
Ve yapalım arkadaşlar.
Zarar büyük de yalnız.
Tuvalete gittim.
Arkadaşlar böyle bir olay yaşadınız mı?
Kapıyı kapatalım arkadaşlar.
Adam bizi uçurdu lan. Şimdi sinirlendim oğlum, tuzak avcısı.
Evet.
Şimdi de bu niye vuramıyorum ya?
Hadi yap bakalım tuvaletini. Aferin Tom. Şimdi banyo yaptıralım.
Kafası bana bakıyor. Lan düşüremezsin beni lan. Bu ne be? Arkadaşlar adam bizi düşürmeyi başardı. Hiç beklemediğim adam bizi düşürdü be.
Şimdi arkadaşlar Tom birisi vuruyor.
Bizi düşürmeyi başardı.
Ben vurmadım da.
Ama daha büyük kozum oynamadım. Gel bakalım.
Yemesini yemesi lazım.
Şimdi bu yanına geleceğim. Uçuruyorum. Uçuruyorum. Ulan. Bakın. Nasıl vuruyorum? Daha uzaktan vuruyorum. Şöyle çapraz vurursam ben de onun gibi. Aa, güle güle.
Arkadaşlar Tom yaşına girdi.
Recep İvedik'in en büyük düşmanı kılıç gerekmez. Senin yay yeterli.
20 yaşına girdi arkadaşlar.
Evet, şimdi Recep İvedik'in işini bitiriyorum.
Doğum günü olabilir.
O da düşmüş adam yalnız.
Çok çok büyük oldu.
Böyle.
Hı. Doğum günü bak Tom'un.
Arkadaşlar bu ne biçim yay? 3 tane ok atıyor aynı anda bana. Bakalım. Arkadaşlar burada ne kadar ok var? Adamı komaya soktum.
Tom doğum gününü kutladık arkadaşlar ya.
Baksanıza işi bitti.
Oha!
Kendime ateş ediyorum. Bakın vuramıyor. Lan bana gelirse Onu tekrardan ölme lan.
Arkadaşlar sizlerle beraber bunu açtım.
Şöyle yandan vuracağım.
Dedim size kutuyu alalım.
Dur lan.
Şimdi.
Aa, bu ne biçim bir şey be? Aha, yayın süresi bitti. İkinci kez düştüm ve olmayacak adamlara düşüyorum arkadaşlar.
Güzel. Çok heyecanlandım bunu açtığım için.
Ben burayı nasıl kurtulayım? Ama
O kadar lira geldi. O kadar lira.
uzak kalan bit. Arkadaşlar bu ne biçim ok? Şundan işini bitireceğim bu Recep İvedik'in.
Yes.
Evet.
Ve Tom'un üstü gelmedi ama yine de şapkası geldi.
Bir tane o tuzak avcısı düşürdü. Bir tane de şimdi Recep İvedik düşürdü.
Güzel.
Ama bununla düşeceksin. Düşeceksin. Oh be.
Canı sıkılmış Tom'un.
Arkadaşlar hazırsanız Herobrine'la savaşı başlatıyorum.
Hadi birazcık eğlendirelim Tom'u.
Bakın çok uzak vurabiliyorum. Ama o keriz vuramıyor. Ulan Herobrine ne oldu lan?
Bu olmaz.
Ha?
Bu da olmaz.
Beni uçuracak.
Birazcık
Lan. Düşeceksin.
sallandıralım birazcık.
Kenardan vuruyorum. Lan bir daha vurursa gideceğim. Evet. Böyle bir savaş gördünüz mü?
Böyle birazcık şey yapalım arkadaşlar.
40 metreden savaşıyoruz adamla. En sonunda Herobrine'i de düşürdüm. Beni Recep İvedik düşürebildi.
Ondan sonra da uçağa bir daha gidebilirsek olur arkadaşlar.
Herobrine düşüremedi. Hem de elinde süper bir kılıç.
Var, uzaktan vuramıyor kendisi.
Tom'un birazcık vardı da onu uyutmayalım, bitti çünkü.
Şimdi kendimle savaşacağım için çok fazla zorlanmayacağım. Şu yeterlidir.
Hı.
Bakın. Görüyor musunuz?
Şimdi arkadaşlar az kaldı, 100 oldu.
Anam düş lan.
Tamam.
<laughs>
Ne oldu, resim mi yazdın iyice?
Arkadaşlar düşürdüm, geri geldim. Respawn yapınca. 1, 2, 3, 4.
Bakalım bakalım.
Gel lan buraya.
Hemen çıkalım.
Kendimizi düşürmeye çalışıyoruz ya. Lan bundan tabancayla vururum lan sana.
Hadi gelin üstünü değiştirelim.
Ulan tabancanın arkadaşlar uzaklığı, range'si biraz düşük. Gel lan. Oh be.
Bunu giydirelim.
Arkadaşlar sağ sol. Lan bu ne biçim tabanca?
Gözlüğü var mı?
Biraz daha şöyle.
Bu var bizde.
Arkadaşlar mermiler sağa sola gidiyor. Baksanıza şuna, şuraya sıkacağım.
Bu olacak.
Oh be, vurdum sonunda lan.
Gözü
Arkadaşlar kullanmadığım bir tane karambit kaldı. Son iki tane düşmanı da bu karambitle işini bitireceğim.
yok, bu olmasın. Bu yeşil göz olsun.
Başlatıyorum. İkisine bir anda vurmayayım.
Şu.
Bu ne lan?
Gelin arkadaşlar.
Sen de gel. Ne oluyor be?
Arkadaşlar buna vuruyoruz.
Aa! Hırsız da düştü galiba. Buraya zırh düşmüş. Sen de git. Lan. Elmaslar düştü. Lan! Düşürüm. Beni düşürme be. Creeper'lar geldi arkadaşlar.
Gelin bakalım kim gelin.
Şunlara bakın. Creeper'lara savaş açıyorum.
<laughs> Bunu çok sevdim.
İşiniz bitti oğlum. Patlamayın lan.
Bunu.
Ama arkasında Creeper varmış. Ne haber?
Bunu.
Patlama oğlum.
Bunu.
<laughs> Lan ben niye geri geldim?
Bunu.
Hırsız düştü, bir daha da gelmedi.
Bunu.
Kendimi düşürmeyi seviyorum. Bakın.
Yes! Ben kazandım arkadaşlar.
Evet. Buna vuralım. Buna vuramıyoruz.
Arkadaşlar şimdi birazcık fotoğraf çekilelim.
Ben geri geldim ya. Elmas git lan. Ne oluyor lan? Sadece birkaç kere düştüm. Hem de beklemediğim adamlar düşürdü beni. Bu tuzak avcısı ve Recep İvedik nasıl düşürdü anlamadım.
Tom mu oynuyoruz? Ben mi oynuyorum?
Evet.
Evet.
Arkadaşlar yanımda da abim var.
Sadece çılgınlığı verdiler. Şunları giyelim.
Merhaba arkadaşlar.
Hayırdır oğlum?
Bugün abimle beraber Tom oynayacağız.
Elmas varmış. Elmas varken giydiğimize bakın.
İnşallah güzel geçer.
Evet arkadaşlar, umarım Ölürsek Düşersek 7 bölümünü
Hepsi güzel oldu arkadaşlar. Hepsi.
Arkadaşlar biraz daha ben hastayım.
beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Evet abim birazcık hasta da.
Arkadaşlar
Buradan rakiplerimden sevdiklerinizi yoruma yazabilirsiniz.
benim alamadığım skin'i kardeşim alamadı.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet.
Hoşça kalın.
Bu skin'i ben şeyden aldım bunu ben.
Bay bay. Başlattım. Saldırın lan.
Bir tane oyun yeri var, oradan aldım.
Arkadaşlar gelmeye başladı.
Siz de biliyorsunuzdur.
Aa, fake yola girdiler.
Benzerimiz yok arkadaşlar ya.
Kendisi size yarısı düşecek. Yarısı da olabilir. Geliyorlar. Fake yolda yarısı gitti. Eve ulaştılar. Arkadaşlar bilgisi... Lan bu ne?
Arkadaşlar gelin bir ya şuna girelim.
Eve giriyor prizle.
Hiç girmemiştim.
Evet arkadaşlar, video bitti. Ekranın sağına ve soluna bir tane video çıktı.
Arkadaşlar.
İzlemediyseniz üstüne tıklayarak o videoları izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar eğer istiyorsanız daha fazla video gelebilir.
Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ta yeni bunlarla savaşacağız.
Evet.
Bugün 5 tane şans boss sandığı açacağız.
Arkadaşlar ben burada konser sıra olduğum için size şey
Bakalım en güçlü boss
3 yaşına geldim.
yapamıyorum.
hangisi size çıkacak. Siz de takipte bizi yoruma yazın.
Evet, ailemiz gide gide büyüyor arkadaşlar.
Eğer 1 dolarlık boss diyorsanız 1 yazın. Bunu diyorsanız 2, 3, 4, 5.
Eminim ki size bana like atarsanız, abone olursanız ben de her gün size güzel güzel
Evet, bugün en pahalıdan açmaya başlayacağım. Ondan önce bosslarla savaşmak
4
videolar atarım.
için burada kılıcım falan var.
yaşına geleceğim aslında.
Evet, bir tane yay, bir tane böyle kılıç, bir tane de böyle tırpan var.
Arkadaşlar ben şimdi kolumu gidip şey yapıyorum.
Ana, bugün bosslar çok güçlü, işimiz bitti. Önce 100.000 dolarlık boss'la başlıyorum o zaman.
Temizliyorum.
Açtım. Alıyorum.
4 yaşına gireceğim inşallah.
Evet, şimdi hazırsanız 5 numarayla başlıyorum.
Girerim.
Buradan biraz uzaklaşıyorum.
Şimdi gidiyorum öyle şeye.
Evet, şimdi en güçlü boss'u koyuyorum buraya. Koydum. Ana, yedi mi lan bizi?
Ha bu lan bak gene gelmiş bu.
Aha.
Gördün mü?
Yani arkadaşlar bunda bir şey diyor.
Ana, yedi lan bizi. Gördünüz mü? Oha, ne oluyor lan?
Efsane bir şey gelsin.
Ana, bosslar geldi lan. Ben tek atıyorum buradan.
Kromatik geliyor böyle.
Şuradan alayım.
Bak abim. Abim bak kromatik.
Ana, şu anda boss'un beyninin içindeyiz arkadaşlar.
Arkadaşlar video burada bitiyor.
Bizi yuttu.
Bye bye.
Dışarı çıkacağım.
Daha fazla video gelirse.
Ana.